İçsel huzur konusu toplumu oluşturan biz bireyler için çok hayati derecede önemli bir konu. Bu konuya Epiktetos'un bu kitabıyla başlamak istiyorum. Milattan sonra 50-130 yılları arasında yaşamış olan Epiktetos hayatının büyük bir bölümünü köle olarak geçirdi. Bana göre bu kitap başucu kitaplarımızdan birisi olması gerekiyor. 80 sayfa ve her sayfası ayrı bir güzellikte. Yaklaşık 2000 yıl öncesinden günümüze fener tutan bir kitap. İçsel huzur derken neyi kastediyoruz? Aslında içsel huzur kavramı iç bütünlüğümüzle de alakalı bir kavram. Dolayısıyla eudaimonia kavramı ile direkt bağlantılı bir kavram. Eudaimonia videosunu da şuraya bırakıyorum. İçsel durumumuz, Enneagram'ın da temelde söylediği üzere farklı benliklerimizin tesiri altındaysa dışsal olaylardan çok rahat etkileniriz. Birçoğumuzun da içsel durumu huzur halinde olmadığı için arayışını dışarıya yönlendiriyor. Bu arayışlarla ilgili farklı videolar yapmıştım. Şekillerle ilgili video listem var, oynatma listem. Buna da bakabilirsiniz. Misal bazılarımızın arayışı para üzerine olabilirken bazılarımızınki eşya üzerine olabiliyor. Bazılarımız itibar peşinde odaklanırken bazılarımız da kariyer veyahut en iyi ben olmalıyım şeklinde olabiliyor. Misal bazı insanlar var. Bunlar azınlıkta. Bir tanesi de epiktetos. Dışsal koşullar ne olursa olsun içsel durumu etkilenmiyor. Buna başka bir örnek de başka bir kitaptan verelim. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabı. Nazi kamplarında hayatta kalma mücadelesi veren bir psikiyatrist. Oradaki yaşadıklarından yazdığı bu kitapta da içsel durumumuzun ne kadar önemli olduğunu burada da görebiliyoruz. Videoyu bitirirken de son olarak bu konunun ne kadar önemli olduğunu anlatan bir başka filmden bahsedeceğim. Filmimizin adı Hayat Güzeldir. Dünyada yaşanabilecek en büyük kötülüklerden biri olan gene savaşı konu alan bir film. Çocuğuna bir oyun olarak bunu göstermeye çalışan güzel bir baba var başrolde. Gerisini söylemeyeyim, zaten hem filmi hem de kitapları okursanız sevinirim. Hayatımızda kötü şeyler her zaman için olabilir ya da kötü zannettiğimiz şeyler aslında bir başkasının hayalidir. Dış koşullar ne olursa olsun tekamülümüze, daha bilinçli olmaya, daha şuurlu olmaya önem verirsek dış koşullardan etkilenmeyiz ya da olabildiğince az etkileniriz. Ama içsel huzurumuzu sağlayamamışsak dış koşullarımız ne kadar iyi olursa olsun en ufak bir rüzgardan etkileniriz. Dış koşullarda her zaman için dalgalı durumlar söz konusu olabilir ama biz içeriği sağlam tutarsak içsel huzurun önemini o zaman anlarız.
Bunu anneme alabilir miyim?
Kaç paraymış?
15 lira.
Aa, o zaman sahtedir. Tıpkı senin o tankın gibi. Yürü hadi. Bence buradan gidelim. Hadi yürü yürü yürü. Gidelim buradan.
Köpekler ve Yahudiler giremez.
Hadi Joshua, gidiyoruz buradan.
Peki neden köpekler ve Yahudiler giremiyor baba?
Çünkü köpeklerin ve Yahudilerin girmesini istemiyorlar Joshua. Bildiğim başka bir toptancı dükkanına da atların ve İspanyolların girmesi yasak. <laughs> Bak ileride bir eczane var. Geçen gün kangurusu olan bir Çinli dostumla geziyorduk. Girebilir miyiz dedim. Yok hayır, kangurular ve Çinliler giremez dediler. Onları istemiyorlar.
Biz dükkana herkesi sokuyoruz.
Yok yok, biz de bir şeyler bulalım değil mi? Sen nelerden hoşlanmıyorsun?
Mesela örümcekler sen?
Ben Vizigotlardan. Yarın bize örümcekler ve Vizigotlar giremez yazalım değil mi? Evet. Vizigotlardan bıktım artık.